7. Meşaleciler. 3. Yaşar Nabi Nayır. Varlık Dergisi ve Yayın Evi kurucusudur. Batı edebiyatından kitaplar çevirmiştir. Şiir, öykü, roman, oyun, inceleme derleme, makale türünde eserler vermiştir. Siyasetçi Nabi Bey yeni dizide alacağı rol teklifine sevinir. Oynayacağı dizide eski Türk filmlerinden esinlenerek komik olması için hayır yerine nayır kullanmaya karar verilir. Nabi Bey dizi çekimlerine gittiğinde bir grup tarafından "Nayır, nayır" diyerek kahramanlar gibi karşılanır. Film setinde elinde sazıyla şarkıları "Nayır, nayır" diye bir kadın söylüyordur. Film setinin diğer bir bölümü tarih öncesi yaşamı andırır. Burada bir elma ağacından iki kişi elma kopararak Adem ve Havva'yı canlandırmaktadırlar. Günah olduğunu bildikleri halde "Nayır, nayır" diyerek elma yerler. Diğer film seti de yemyeşil bir köyü andırır. Ağaçlar ve çiçeklerle bezenmiştir. Sette çekilen filmde iri yarı bir delikanlı Külhan Bey görünümlüdür. Komşu kızının başka köyden bir delikanlıyı sevdiğini öğrenir. Külhan Bey'i buna çok kızar. "Nayır, nayır" diyerek aklınca köyün namusunu temizler. Şikayet üzerine jandarmalar köye gelir. Delikanlıya kelepçe takarlar. Delikanlı "Nayır, nayır, nereye gidiyoruz" diyerek haykırır. Film setinin diğer bir bölümünde ise Cumhuriyet'in ilk kuruluş yılları canlandırılmaktadır. 23 Nisan töreninde yürüyen ve marş söyleyen İnkılap çocuklarının yetersiz olduğunu gören yönetmen "Nayır, nayır, Atatürkçülük nedir biliyor musunuz?" diyerek Atatürk yolunda yürümelisiniz der. Film setinde törenleri rol gereği izleyen Vahdettin, Türk ulusunun bu kadar kısa süredeki değişimini hayretle izler. Eline kağıdı ve kalemi alır, "Nayır, nayır" diyerek not almaya başlar. Notları yakınlarına dost mektupları olarak yollamaya karar verir. Mektupların başlığını da "Nayır, nayır" diyerek değişen dünyamız olarak koyar. Eserler 1. Kahramanlar 2. Bir Kadın Söylüyor 3. Adem ve Havva 4. Köyün Namusu 5. Nereye Gidiyoruz 6. İnkılap Çocukları 7. Atatürkçülük Nedir 8. Atatürk Yolu 9. Dost Mektuplar 10. Değişen Dünyamız.